Evet çocuklar, bu fotokopi şöyle fotokopi çıktı alın diye size ilk attığım fotokopi buydu. Şimdi burada bir genel tekrar yapacağız. Çok hızlı bir şekilde yapacağım. Okunuşunu yazın diyor. Bakın okunuşu için sağdan başlayarak şöyle üçer üçer ayırıyorsunuz. Hatırladınız mı? İşte bu 300. Burası binler diye okunuyordu. Burası milyon. Burası da milyar diye okunuyordu. Bunu öğrendik. Şimdi bunu yazarken siz uzun uzun yazacaksınız. Ben de şöyle kısa yoldan yazacağım. 20 milyar. Bakın şurada 003 yani 3. 3 milyon artı binlere geldik. 32 32.300. Direkt şöyle yazayım. Sonra buraya geldik. 3'erle tekrar ayırıyorum. Burada milyar yok. Milyonlara kadar 23 milyon yazacaksınız. 546 bin yazacaksınız. 730. Şimdi okunuşlara verilen sayılar rakam 5 milyon. Şimdi 5'i yazıyorum. Virgül atayım kafam karışmasın diye. 13 bin. Buraya kadar duruyorum. 13 bin. Şimdi 3 basamaklı olması gerekiyor ama benim elimde 13 sayısı var. Başına 0 koyacaksın. 13 bin olacak. 258. 258 bu kadar. 13 milyar. En yukarıda yapmıştık ya, onun gibi olacak. 13 milyar virgül koyayım. 200 milyon. Tamam, doğru gidiyoruz. Milyar milyon diye. 200 milyon virgül. 5000. Şimdi bu binlerde 3 basamak olacak ya, 5'i buraya koyuyorsunuz. Başına 0. 5008. Şimdi 8 de burada duracak ama başında 2 0. Neden? 3 tane basamak olmak zorunda her bölükte. Sonra geçiyorum. Sayısının çözümlemesini yapın demiş. Şimdi çözümleme birçok yönden yapılıyordu hatırlıyorsanız. Şöyle ayırıyorum. Basamakların isimleriyle çarpacağız. Mesela bu 3'ü ne yapacağız? 1 ile çarpacağız. Çünkü birler basamağında olduğu için. Önce ben bir sayıyı yazayım. Şöyle ayırmış bir şekilde. Şimdi mavi renkli bir kalem alayım siz daha iyi anlayın diye. Çözümlemesi şöyle olacak. 3 sayısı 1 ile çarpılacak. 3 çarpı 1. Bu 0 sayısı çarpmaya gerek yok ama 10 ile çarpılacak. 9 sayısı 9 çarpı yüzler basamağı olduğu için 100 ile çarpılacak. Ondan sonra aynı şekilde bu sıfırları aslında çarpmaya gerek yok ama siz anlayın diye ben tek tek yapacağım. Burası binler basamağı ya, 1000 ile çarpılması lazım. 0 çarpı 1000. Bakın sıfırlar gide gide artıyor. 7 çarpı 7 çarpı 1000'den bir sıfır fazla. Bu sıfırı yapmayayım ya da yapayım hadi.
Bu sıfırı da 0 çarpı 1, 0, 0, 0, 0. Bir tane daha ekliyorum şimdi fazladan. Hop ekledim. Bunları bu tarafa göndereyim. Sıkışmasın. Burası 7 çarpı artık şurada milyonlara geçtik ya. Bakın 0, 0, 0, 0, 0, 0, 6, 0 olacak. 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 6, 0 oldu. Bu sıfırı artık çarpmayayım. Bu 4'ü çarpayım. 4 çarpı burası 407 ya, hani 400 yapacak şekilde 407 milyon yapacak şekilde kaç tane sıfır olacak? Bundan sonraki tüm her şeye sıfır koyduğunuzu düşünün. 4'ten sonraki her şeye 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 tane sıfır olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben sığdıramadım, siz sığdırın. Bunun çözümlemesi bu kadar. Ha, biz nasıl yazıyoruz bunu yazarken? Parantez içerisinde hatırlıyor musunuz? Deftere bir bakar mısınız tam bu noktada videoyu durdurup? Parantez içerisinde yazıyorduk. Mesela şöyle 4 çarpı kaç 0? 8 0 mı demiştik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 artı 7 çarpı işte şu 3 çarpı 1. Bunların hepsini yan yana yazıyorduk. Fakat böyle yapsanız da benim gibi yapsanız da kabul. Sınavda yaparsanız kabul edeceğim. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Bölüklerini yazın demiş. Şimdi elinize kalem alıyorsunuz. 3 parçaya ayırın şöyle şu şekilde. Milyarlar bölüğünde bakın sadece 9 var. Sayının bölüklerini aşağıdaki ilgili alana yazın demiş. Herhalde sayılarını yazmamızı istiyor. 9. Milyonlar bölüğü var sonra 809 var içinde. Binlerde 765 bin var. Birler bölüğünde normal 234 var. Sayının bölüklerine ayrılmış hali de ben yukarıda ayırmıştım. Şu şekilde virgül koya koya bunu belirterek böyle yazabilirsiniz. Şimdi son kısma geldim. Rakamların basamak adlarını yazın demiş. Mesela 4'ün basamak ismi. Şimdi 3'er 3'er bir önce bölüklerini ayıralım, kafamızda bir canlansın. Burası birler bölümü. Birler bölüğünde 9 birler basamağında. 8 artık yeni bölük. Binler. 8 binler basamağında. Binler. Sonra 7'yi sormuş. Bakın Bursa şıkkında 7 10 binler. Yavaş yavaş artıyor ya. 10 binler. 6'ya bakıyoruz 100 binler ama 6'yı sormamış. 3'ü sormuş mesela 3. Artık milyonlara geçtik. Milyonlar. Sonra 4'ü sormuş 10 milyonlar. 5'i sorarsa 100 milyonlar diyeceğiz. Buraya 10 milyonlar. Altındakine ne dedik? 100 milyonlar. Bunları yazıyorsunuz. Birazdan diğer video.